Tabii ki. Değerli basın mensupları, ben Kazım Arslan, Denizli Milletvekili. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Denizlili hemşerimiz, sanatçı Özay Gönlüm'ün vefatından dolayı da derin üzüntülerimi ve kendisine minnet duygularımı da söylemek istiyorum. Arkadaşım biraz önce bahsetti. Gerçekten kalkınma ajanslarının çalışma sistemi bugün birçok yerlerde olumlu bir şekilde yürütülmekle beraber ama birkaç olumsuz yönünü de ortaya koymak istiyorum. İş dünyasından gelen bir iş adamı olarak yapılan yatırımların öncelikle projelerin kabul edilmesi ve daha sonra yapılması ve yapımının bitmesinden ve tesliminden sonra her türlü harcamanın yapıldıktan sonra ödemenin yapılmış olması sebebiyle çok fazla iş dünyasına katkı koymadığını düşünüyorum. Yani burada şu oluyor: imkanı olan insanlarımızın, iş adamlarımızın paralarını önceden harcayarak sonradan alma şeklindeki bir destek, halbuki olmayan, imkanı dar olan insanların da en azından bu yönde yatırım yapmalarına olanak sağlamak için de 1/4 oranında bir ödemenin projenin kabulünden sonra, projenin yapımının başlanmasından sonra verilmesinin imkanı dar olan, yetişemeyen kesimlere de, iş kesimlerine de yapılmasının faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii burada bir mevzuat değişikliğine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bunun da yapılması için de bir çalışma yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biraz önce arkadaşım bahsetti. Gerçekten Türkiye'de mazot özellikle çiftçilerimize çok pahalı bir şekilde veriliyor. Üretimin önündeki engelleri kaldırmak, üzerindeki yükleri hafifletmek için mazot tarımda çok önemli. O nedenle üzerindeki verginin alınmasıyla, verginin alınmamasıyla birlikte ben çiftçimizin daha çok üreteceğini, daha ucuza üreteceğini ve birçok tarım ürününü dışarıdan alma durumumuzun olmayacağını açıkça belirtmek istiyorum. Biz bir tarım ülkesiyiz. Gerçekten üreten bir ülke ve kendi kendine yeten bir ülke konumumuzu korumak için çiftçimizi ektirmek, ürettirmek, buğdayından arpasından mısırına kadar, hayvancılığına kadar, etinden sütüne kadar her türlü üretimi kendi imkanlarımızla yapmak ve kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak zorundayız. Yani Türkiye'nin Tarım ülkesi olarak dışarıdan tarım ürünü hangisi olursa olsun ithal etmesi Türkiye için bir zuldür. Gerçekten Türkiye için bir ayıptır. Bir eksikliktir. Bunun mutlaka giderilmesinin ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bir de son zamanlarda, özellikle son günlerde Türkiye'nin özellikle Cumhuriyet döneminin 90 yıllık döneminin bir enkaz olarak kabul edilip bunun kaldırıldığı için uğraşıldığını söyleyenleri bir çift sözüm var. Anayasa Mahkemesi kararını kabul etmiyorum diyen Cumhurbaşkanımıza bir sözümüz var. Ülkemizin en tepe noktasında olan Cumhurbaşkanımızın öyle bir sözü söylemekle gerçek anlamda eleştiri bandını aşan ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerine, Cumhuriyet'in temel değerlerine dinamitleyen bir noktaya getirdiğini açıkta belirtmek istiyorum. Eğer ülkenin en tepe noktasındaki bir cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız bunu söylüyorsa o zaman anayasanın, yasaların uyulması noktasında vatandaşa söyleyeceğimiz çok fazla sözümüz maalesef olamaz. Onun için bu tür toplumu inciten, Cumhuriyet'in temel değerlerine, ülkenin temel değerlerine gerçek anlamda rencide eden, onu zedeleyen açıklamaların sadece ülkede yaşayan insanları incitmediğini, aynı zamanda da dünya ülkeleri nezdinde Türkiye'nin itibarında zedelendiğini açıkça belirtmek istiyorum. Cumhuriyet dönemi bir enkaz dönemi değildir, bir kalkınma dönemidir. Bunu söyleyenler bugün bir yerlere gelmişse Cumhuriyet'in sayesine gelmiştir. Milletvekili olmuşsa Cumhuriyet'in sayesine, bu meclisin sayesine, Atatürk'ün sayesine ve Cumhuriyet'in sistemi sayesine gelmiştir. Bakan olmuşsa, başbakan olmuşsa, cumhurbaşkanı olmuşsa, bugün saraylarda yaşıyorsa yine Cumhuriyet'in sayesine o konuma gelmişlerdir. Lütfen bunları düşünerek, geçmişi bir enkaz kabul ederek, geçmişi inkar ederek bir yere bu ülkenin varması mümkün değildir diyorum. Sözlerimi bu şekilde bitiriyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Efendim, Adalet Bakanı demin bir açıklama yaptı. Dedi ki işte anayasaya AYM'nin verdiği karar yasalara aykırıdır. Bunu diyen bir Adalet Bakanı, bununla ilgili bir değerlendirme.
Sayın Bakan bir yanılgı içindedir. Elbette bir hukukçu olarak aynı zamanda mahkeme kararları eleştirilebilir.
Yasaya, anayasaya uygun olmadığı söylenebilir. Ama hiçbir zaman en üst noktada bulunan bir cumhurbaşkanının verilen kararı kabul etmiyorum demesini, saygı duymuyorum demesini kesinlikle yanlış buluyorum.
Saygı duymuyorum.
Yani doğru bulmadığını söyleyebilir. Ama hiçbir zaman kabul etmiyorum demesi, gerçekten kabul etmiyorum demesi bir cumhurbaşkanına uygun düşmediğini açıkta belirtmek istiyorum.
Bir de yerel mahkeme direnseydi dedi.
Ayrıca yargının üzerinde, evet yargının üzerinde bir baskının, yargının tarafsızlığını ve bağımsızlığını zedeleyen bir açıklama olarak da belirtmek istiyorum.
Hukuk bilgisi süper.
Sayın Adalet Bakanı'nın açıklamasını da bu yönden gerçekten bir talihsiz açıklama olarak belirtmek istiyorum.
Yerel mahkeme direnebilir miydi?
<laughs> Şimdi direnme ayrı şey.
İlkokul 1'e giden çocuğa sorsam belki bilir yani, hukuk bilgisi süpermiş.
Evet.
Anayasa Mahkemesi kararına yerel mahkeme direnebilir miydi?
Şimdi tahliye kararı biliyorsunuz bir ara karardır. Bir tedbir kararının kaldırılmasıdır. Nihai karar ileride verilecektir. Yani biraz hukuki bilgiyi, hukuki donanımı olan insanların bunu çok iyi bileceğini düşünüyorum. Bunu bilmeden konuşmak da gerçekten hem insanlar üzerinde hem yargı üzerinde de bir baskının olduğunu açıkça belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Aslında bir yarım saat ayırsa, bir ders versek öğrenebilirler belki.
<laughs> Neyse.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet.
İyi günler, sağ olun.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.